Doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y koyunuz. Taşıt içinde seyahat eden kişiye yaya denir. Yanlış. Yürüyerek seyahat eden kişiye yaya denir. Taşıt içinde seyahat eden kişiye yolcu denir. Gideceğimiz yere en kısa yoldan değil, en güvenli yoldan gitmeliyiz. Doğru. Şoför, kaptan, makinist, vatman ve pilot trafikte ulaşım hizmeti verir. Yanlış. Bunların arasından sadece şoför trafikte ulaşım hizmeti verir. Trafikte düzeni ve güvenliği sağlayan kişiye trafik polisi denir. Doğru. Trafik kurallarına uymak yayaların değil sadece sürücülerin görevidir. Yanlış. Hem yayaların hem de sürücülerin görevidir. Bisikletle taşıt yolunun ortasından ve hızlı bir şekilde gidilebilir. Yanlış. Bisikletle bisiklet yolundan gidilir. Eğer bisiklet yolu yoksa taşıt yolunun sağından ve kontrollü bir şekilde gidilebilir. Aşağıda verilen sözcüklerle cümleleri tamamlayınız. Yaya geçidi, ışıklı işaret cihazı, alt ve üst geçit güvenli geçiş yerleridir. Uçak, helikopter, hava yolu ulaşım aracıdır. Ambulans, itfaiye ve polis araçlarının geçiş üstünlüğü vardır. Bisiklet, kaykay, paten ve kızak gibi motorsuz taşıtlar taşıt trafiğine kapalı ve güvenli alanlarda kullanılmalıdır. Sürücü kurslarındaki eğitimi Milli Eğitim Bakanlığı verir. Evet, şöyle silelim yazdıklarımızı da. Aşağıdaki ifadeleri baş tarafındaki rakamları kullanarak doğru şekilde eşleştirelim. Trafik akışını kesmemek için taşıt yolunun altından geçirilen yol alt geçittir. Yolda yayaların güvenle karşıya geçişlerini sağlayan bölümler yaya geçitleridir. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayaların yürümesi için ayrılmış karayolu bölümüne banket denir. Taşıtı kullanmayıp taşıt, taşıt içinde seyahat eden kişi yolcudur. Araç ve yayaların geçişlerini düzenleyen ışıklı cihaz trafik ışıklarıdır. Taşıt içinde olup taşıtı kullanan kişi sürücüdür. Şöyle yazalım altı. Evet, bu şekilde olacak.
Aşağıda yazılan taşıtları ulaşım türlerine uygun olarak gruplandırınız. Havayolu, karayolu, deniz yolu ve demiryolu. Baştan başlayalım. Otomobil bir karayolu ulaşım aracıdır. Kısa bir şekilde yazdım. Uçak hava yoluna aittir. Tren demiryoluna aittir. Otobüs karayoluna aittir. Helikopter havayolu, gemi deniz yolu, tramvay demiryolu, tekne deniz yolu. Hmm, şöyle yazalım. Evet, bu şekilde olacaktı. Şunları şöyle silelim. Evet. Aşağıda verilen araçları sürücülerle eşleştiriniz. Baştan başlayalım. İlki tren. Treni kullanan kişi makinisttir. Şöyle bir, iki, üç, dört diye yazalım. Treni kullanan kişi makinisttir. İkinci görselimizde otobüsümüz var. Otobüsümüzü kullanan kişi şofördür. Üçüncü görselimizde uçak görüyoruz. Uçağı kullanan kişi pilottur. Dördüncü görselimizde gördüğümüz bir gemidir. Gemiyi kullanan kişi ise kaptandır. Geçiş üstünlüğü olan araçları yazınız. Şöyle göstermek istiyorum. Az önce biz yukarıda boşluk doldurmada bunu işlemiştik. Ambulans, itfaiye ve polis araçlarının geçiş üstünlüğü vardır. O zaman buraya yazacağımız araçlar ambulans, ambulans, şöyle yazayım, itfaiye, ve polis. Evet, bu şekilde olacaktı. Aşağı inelim. Evet, günlük hayatımızda okula, markete veya parka giderken hangisini seçmeliyiz? En güvenli yolu seçmeliyiz. Bir trafik kazası gördüğümüzde yaralıların hastaneye götürülmesi ve tedavilerinin yapılması için aşağıdaki numaralardan hangisini aramak doğru olur? yüz on ikiyi aramak doğru olur. Aşağıdakilerden hangisi bisiklet, kaykay gibi motorsuz taşıtları kullanmak için güvenli olduğu söylenemez? Taşıt yolunun bisiklet ve kaykay gibi motorsuz taşıtları kullanmak için güvenli olduğu söylenemez. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayaların yürümesi için ayrılmış yerlere hangi ad verilir? Banket adı verilir. Taşıt yolunda bisiklet kullananların kaç yaşını bitirmiş olmaları zorunludur? on bir yaşını bitirmiş olmaları zorunludur. Aşağıdakilerden hangisi ulaşım süresi kısa olduğu için tercih edilir? Ulaşım süresi kısa olduğu için tercih edilen taşıt yolu hava yolu taşıtıdır. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma aracı değildir? Taksi bir toplu taşıma aracı değildir. Evet, sekizinci soruda kaldık. Aşağıdaki kurum, aşağıdakilerden kurumlardan hangisinin trafikle ilgili görevi yoktur? Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevi yoktur. Hangisi bisiklet, kaykay ve paten kullanırken alınması gereken önlemlerden biri değildir? Bere ve kaşkol takmak alınması gereken önlemlerden biri değildir. Yukarıdaki taşıtlardan kaç tanesi karayolu taşıtıdır? Yukarıdaki taşıtları okuyalım. Minibüs, vapur, tren, kamyon, bisiklet, uçak, gemi, otobüs. Minibüs, bisiklet, kamyon ve otobüs karayolu taşıtlarıdır. Diğerleri vapur ve gemi, deniz yolu, uçak ve uçak, hava yolu, tren, demiryolu taşıtıdır.